Teleskopik job, kelepçelenme ve dahası. Onlar sokakların güvenliğini sağlamak, halkın huzur ve güven içinde yaşaması için sabahın ilk ışıklarına kadar görev yapıyor. Ancak bu göreve hazır olabilmekse o kadar kolay değil. Birçok zorlu eğitimi başarıyla bitirmeleri gerekiyor.
Çarşı ve mahalle bekçileri bu eğitimleri haftanın 4 günü alıyor. Eğitimler arasında yakın savunmadan teleskopik çopa kadar birçok farklı dal mevcut. Eğitimlerin sonunda ise sınava tabi tutuluyorlar. Eğer sınavı başarıyla geçerlerse artık sokaklarda göreve başlıyorlar.
Kendi can güvenliğimizi koruyarak ardından da görev bölgelerinde yaşanabilecek tehlikeli her türlü durumlara müdahale edilerek profesyonel bir seviyeye getiriyoruz.
Günün en zor saatinde görev alıyorlar. İsimleri farklı olsa da yetkileri polislerle aynı.
Bekçi ve polis işbirliği içinde görev ifade eder. Kesinlikle genel hizmet sınıfındadır. Emniyet mensubu olduğu için kendilerinin PVSK madde olsun, Türk Ceza Kanunu olsun, bunlara dayanaraktan kişileri durdurma, kimlik sorma, eğer ki mukavemet gösteren bir şahıs söz konusu olursa kendisine teçhizatında yer alan kelepçe kullanma, job kullanma, en son olarak da maddi unsurumuz silah. Bunu kullanmak zorunda kalırsa eğer kullanma yetkisi var.
Gece görevimizi ifade ederken bekçilik uygulamasından henüz haberdar olmayan vatandaşlarımız tarafından oldukça sıkıntılar görmekteyiz. Şu bilinsin ki bekçi ile polisin yetkisi aynıdır. Polisle beraber asayiş uygulamalarını görev almaktayız.
Karşılaştığımız zorluklar da bu almış olduğumuz eğitimler dahilinde olaylara çok daha iyi koordine olup müdahale edebiliyoruz.
Gece İstanbul sokakları onlara emanet. Şimdiye kadar 1822 bekçi bu eğitimlerden geçerek görevine başladı.
İçerik olarak sahaya dönük eğitimler veriyoruz. Eğitimlerimiz teleskop job eğitimleri, yakın savunma eğitimleri, kelepçe eğitimleri, biber gazı eğitimleri gibi eğitimleri vererek eğitimlerimizi her yıl bunları canlandırıyoruz. Sahada oluşan tüm olumsuzlukları burada senaryo yazarak değerlendiriyoruz. Yetkin uzmanlar tarafından verilen eğitimler, yetkin uzmanlar tarafından verilen bu eğitimler ve yetkili uzmanlarımızın teleskop job eğitiminden sonra öfke kontrolü, grup yönetimi ve psikolojik eğitimler alarak buralarda sınav yapılarak buradan 4 gün boyunca mezun oluyorlar. Sınav geçemeyen personelimizi yeterlilik sınavına tekrardan tabi tutuyoruz.
Eğitimlerin amacı nelerdir? Şöyle hemen kameraman arkadaşıma daha net göstersin. Şöyle ekrandan biraz çekilelim isterseniz. Bu eğitimlerin amacıyla bekçilere neler kazandırılmak hedefleniyor?
Şimdi öncelikle bekçilerimize can güvenliği ön planda. Bu eğitimler sayesinde önce kendi can güvenliği, sonra bunlarla beraber vatandaşın can güvenliğini koruyoruz. Görev bölgelerinde yaşanabilecek tüm tehlikeli her türlü duruma müdahale edecek seviyeye profesyonel bir şekilde getiriyoruz. Bekçilerimizin yetki sınırı aynı şekilde polislerimizin yetki sınırı aynısı.
İşte bu yetki sınırları çok tartışılıyor aslında. Bilmeyen vatandaşlarımız var. Çünkü bekçilerin göreve başladığında haberi olmayanlar da olabilir. Hem bunu tekrar duyuralım hem de bekçiler örneğin bir mukavemetle karşılaştığında, bir direnmeyle karşılaştığında yetki sınırları nelerdir? Bir polis gibi davranabilirler mi?
Öncelikle bir polisin tüm yetkilerine sahiptir bekçilerimiz. PVSK madde 16, PVSK madde 4 durdurma ilkesi. Tüm kanuni yetkilerin verdiği tüm bekçilerimiz aynı polisler gibi sahiptirler. Öncelikle bazı konularda, direnme konularında, mukavemet konularında polislerimize ne tür işlenen suçlar aynı zamanda bekçilere işlenmiş suçlar gibi kabul ediliyor. Yani bekçilerimizle polislerin bir fark yok aslında. Görev yerinde aynı zamanda polis kadar yetkilidir. Gözaltına alma yetkisi, direnen şahıslara müdahale yetkisi, profesyonel şekilde müdahale yetkisi olmasından dolayı PVSK madde 16 ve 4'te verilen yetkiler çerçevesinde yapılıyor bunlar. Dediğim üzere direnen şahıslarla polisin aynı yetkiye sahip olarak bekçilerimiz de buna müdahale ediyor.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Örneğin zaman zaman biz de duyabiliyoruz. Bazı kimlik gösterme durumlarında vatandaşlar sen polis değilsin, ben sana kimlik göstermek zorunda değilim gibi bekçilerin karşılaştığı tepkiler olabiliyor. Evet. Bu tepkilerin daha da kötü, vahim sonuçlanmaması için bekçilerin de bir polis gibi yetkilere sahip olduğunu tekrar hatırlatabiliriz.
Kesinlikle, yani buradan vatandaşlarımız da kesinlikle duyarlı haline gelmesi lazım. Bekçilerimizin görevi aynı zamanda polislerin görevi aynı derecede. Yani bir farkımız yok. Tekrar söylüyorum bunu. Fark yok. Kimlik sorma yetkisine sahip, her türlü yetkiye sahip, gözaltına alma yetkisine sahip, müştekiyi, sanığı neyse oradaki konu onun gereğini yapmakla mükellef.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Evet, polis eğitmeni Ömer Başar, çarşı ve mahalle bekçilerinin eğitimlerinin içeriğini bizlere anlattı. Tekrar hatırlatalım. İstanbul'un çeşitli ilçelerinde görev yapan bekçiler gruplar halinde Üsküdar'daki bu eğitim alanına getiriliyorlar ve haftanın 4 günü boyunca sıkı eğitimden geçiyorlar diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım. Vatandaşlar hala farkında değil. Çünkü 1,5 yıllık bir proje. Bilmeyenler de var. Bilenler de sen polis değilsin, ben sana kimlik göstermek zorunda değilim deyip mukavemet edebiliyor, direnebiliyor, olumsuz durumlarla karşılaşılabiliyor. Bekçinin gerçekten yetkisi nedir? Bir polis gibi midir?
Evet, bekçi ve polis işbirliği içinde görev ifade eder. Kesinlikle genel hizmet sınıfındadır. Emniyet mensubu olduğu için kendilerinin PVSK madde olsun, Türk Ceza Kanunu olsun, bunlara dayanaraktan kişileri durdurma, kimlik sorma, eğer ki mukavemet gösteren bir şahıs söz konusu olursa kendisine teçhizatında yer alan kelepçe kullanma, cop kullanma, en son olarak da maddi unsurumuz silah. Bunu kullanmak zorunda kalırsa eğer kullanma yetkisi var. Evet, vatandaşlar diyor ki uzun zamandır bekçiler mevcut değil, gündemde değil. Ama artık bekçilerimiz gece görevi ifa ediyor. Bazen polis arkadaşlarımıza, bazen de tek başlarına. Biz vatandaşlar olarak yardımcı olmak zorundayız. Çünkü onlar kamu güvenliği ve vatandaşlarımız için bir görev ifa ediyorlar. Evet, kesinlikle hakları var. Kendileri bize yardımcı olsunlar, bekçi kardeşlerimize yardımcı olsunlar. Durdurduklarında evet kimlik sorabilirler. Üst araması yapabilirler.
Eğer ki şahıslar gerçekten suç unsurunu taşıdığı düşünülürse üst araması da yapabilirler. O yüzden bekçi kardeşlerimiz zaten gerekli eğitimden geçiyorlar. Birazdan da birkaç uygulama yapacağız. Kendileri araç durdurma olsun, şahıs durdurma olsun, silah kullanımı olsun gerçekten üst düzey donanıma sahipler. O yüzden kendileriyle de vatandaşlarla mülakı olurken hep dikkat ediyorlar. Güzel bir şekilde diyalog kurabilmek, amacımız vatandaşla polisin, bekçinin bağını kuvvetlendirmek.
Peki silah kullanımı da çok önemli. Polislerinki bile tartışılıyor. Tam da bilmiyoruz galiba. Silahları hangi şartlarda kullanabilirler, nasıl kullanabilirler?
Kendimizin canına veyahut da başka bir vatandaşın canına bir kasıt söz konusu olursa eğer silah kullanma yetkimiz doğuyor. Eğer ki bize bir silah doğrultulmadıysa veya bir başkasına silah doğrultulmadıysa silahımız kesinlikle bizim öncelikli amacımız değil. Amacımız vatandaşla müzakere etmek, onun kendisinin ve başkalarının zarar görmesini engelleyecek şekilde davranışlar içinde bulunmak. Ama bazen biliyorsunuz ki bu durumda kalabiliyoruz. Silah kullanmak kaçınılmaz olabiliyor. Biz arkadaşlarımızı her türlü tehlikeye karşı hazırlıyoruz. Şimdi isterseniz bir uygulama yaptıralım. Arkadaşlarımız acil müdahale eğitimi dediğimiz Sayın Mustafa Çalışkan Müdürümüzün bizi önderliğinde yaptığımız bir eğitim var. Yakın alan çatışma eğitimi diyoruz buna. Tabancasına hakim olmak, uzun namlulu silah kullanımı hepsi bunun içerisinde. Arkadaşlarımız 1.2 saniye, 1.3 saniye, bazen 1 saniyenin altında hızlı bir şekilde silahına dolduruş yapıp hedefe çıkıp atış yapabilme kabiliyetine sahip. Şimdi isterseniz arkadaşıma bir ayakta, sonra çökerek, sonra çömelerek, oturarak ve yatarak ve sağda cenin, solda cenin adını verdiğimiz bir pozisyon var. O şekilde atış yaptıracağız.
Çok kısa gösterelim.
Evet.
Hızlı bir şekilde gel kardeşim. Aynen. Aynı anda da biz anlat şey yap. Ben anons çekeyim ya. Çünkü ben hazırız hocam. Bir saniye.